Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere mağazamız ürünlerinden on iki amper D C D C voltaj düşürücüyü tanıtmak istiyorum. Voltaj düşürücünün birleştirilmiş hali bu şekilde. Şimdi kutu içerisinde gelen parçalara bakalım. Kutu şöyle bir kutu içerisinde geliyor. Devre kartı, akrilik plastik iki tane parçası var. Şu kahverengi e, yapıştırıcılar soyuluyor, şeffaf hale geliyor. İçerisinde tüm vida, somun aparatları var. Bir tane soğutucu var beraberinde gelen. Soğutucuyu da modülün, devrenin şu işaretli, işaretlenmiş kısmına çift taraflı bant zaten var kendiliğinden. Onunla birlikte yapıştırıyoruz. Şimdi devrenin bağlantılarına bakalım. Bu devreye beş ila otuz iki volt arasında D C giriş yapabiliyorsunuz. Şurası çıkış klemensleri. bir nokta yirmi ile otuz volt arasında çıkış alabiliyorsunuz. Verdiğiniz giriş voltajına göre. Benim elimde on dokuz voltluk kullanmadığım bir tane adaptör vardı. Bilgisayar adaptörü. Bunu giriş kaynağı olarak kullandım. Adaptörün jakını kesmek istemediğimden şöyle bir klemens çevirici aldım. Buradan voltaj girişini yapıyorum. on dokuz volt. Gördüğünüz gibi in on dokuz nokta on yedi. Şurada bir açma kapama düğmesi var ama bu voltajı kesiyor. Ee, çıkış voltajını kesiyor. Üstteki buton çıkış voltajını, bir daha bastığımızda giriş voltajını gösteriyor. Şurada bir ikinci satırdaki gösterge ise akım ayarını gösteriyor. Şimdi on dokuz voltluk bir güç kaynağımız vardı. Bunun bağlantılarını yapmıştık. Bu güç kaynağı on dokuz voltluk giriş gerilimini kaç volta kadar düşürebiliyor, ona bakalım. Soldaki trimpot voltaj ayar trimpotudur. Şimdi önce bir yükseltmek istiyorum.
on sekiz nokta doksan dört volt. Bunu kaça kadar düşürebileceğiz bakalım. Evet, on iki, on bir, on. Evet, bir yirmi volta kadar düşürdük. Şimdi çıkışa bir tane güç kaynağı, çıkışa bir tane yük bağlamak istiyorum. Bağlayacağımız yük on iki voltluk bir tane şerit led, beş metre, üç çipli bir şerit led on iki voltta çalışıyor. Onun için tekrar on iki volta çıkartıyorum. on iki voltta bıraktım. Şerit ledin bağlantılarını yapacağım. Şerit ledimiz bu, görüldüğü gibi. Bunu kadrajdan çıkartıyorum ki ekranı karartmasın. Şerit ledin çektiği akım iki ampermiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu birinci butona uzun basıyorum. Bırakıyorum. Şerit ledin çektiği gücü gösteriyor. yirmi dört nokta yetmiş altı wattmış. Birinci butona tekrar birkaç saniye uzun basıyorum, bırakıyorum. Şerit ledin çektiği akımı tekrar gösteriyor. iki amper. Yani display'in birinci satırı voltaj göstergesi, ikinci satırı içe, e, ikinci satırı ise akım ve güç göstergesi için gö-, kullanıyoruz. Şimdi voltaj ayarını şerit led çalışırken düşürelim. Tekrar artırıyorum. Şimdi akım ayarıyla oynamak istiyorum. Akım ayarını sağdaki trimpot ile artırıp azaltabiliyoruz.
Çok turlu trimpotlarda sola doğru saat yönünün tersine doğru çevirdiğimizde azaltılır. Sağa doğru yani saat yönünde ise artırma işlemi yaparız. Şu an tekrar artırmaya başladım. Bırakıyorum. Yani modül üzerinde hem voltaj ayarı hem akım ayarı yapabiliyoruz. Çıkışa bağladığımız yükün çektiği akımı veya çektiği gücü görebiliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmanızı rica ederiz. İyi günler.